Bir yıldır Allah'a ulaşmayı diledim. Allah zikri çekerek kalbim coşuyordu. 3 ay Allah zikri çekerek kalbim bir şey hissediyorum. Bunun nedeni nedir demiş efendim.
Evet. Bir kul Allah dedi mi, Allah da ona kulum diyor. Bu istisnasız böyledir. Bu herkes için böyledir. Yeter ki Allah desin. Allah derken kastettiği alemlerin Rabbi olan Allah olsun. Allah'ın kendini tanıttığı gibi, tanıttığı kadarıyla kul Allah diyebilir. Yani Allah'ın üç ismini, beş ismini bilip iman eden Allah deyince üç ismiyle, beş ismiyle Allah demiştir. Ama 99 ismini bilip buna iman edip Allah diyenin Allah demesi elbette ki farklıdır. Elbette ki insan üzerindeki etkisi de farklıdır. Gönül hali elbette ki farklı olur. Biri Allah der, kendini kaybeder. Allah der, vücudun her zerresi titrer, ürperir. Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Evet, müminleri anlatırken, evet müminler, gerçek müminler o kimselerdir ki Allah deyince kalpleri ürperir. Öteki Allah der, hiçbir şey hissedemez. Neyle ilgilidir bu? İmanla ilgili. Allah'ı bilmekle, tanımakla, marifetullah'la ilgilidir. Marifet ne kadar çoksa, ne kadar kamilse Allah demesi de o kadar onu gönül alemini ürpertir, o kadar onu değiştirir, o kadar onu büyütür, o kadar onu Allah'a yaklaştırır. Evet, inşallah gerçek manada Rabbimizi öğrenmeye, anlamaya, kendini tanıttığı gibi tanımaya çalışacağız ki Allah diyebilelim. Allah deyince kalbimiz ürpersin, titresin. Her zerremiz Allah desin.